Merhaba arkadaşlar, burası benim duvarım. Burada sevdiğim yazarlar var ve bazı ilham verici bulduğum kitapların resimleri var. En başta Tanrılar Okulu var arkadaşlar. Biraz kişisel gelişim olarak görülse de aslında çok insanı motive eden bir kitaptır. Aşağıda hemen Italo Calvino Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu var. Arkadaşlar eğer yazıyla, yazmakla ilgileniyorsanız şiddetle önereceğim bir kitap. Çünkü yazarının zihnine aşık olacağınız bir kitap. O kadar enteresan bir matematiği var ki kesinlikle ilham kaynağı olacaktır. Farklı kapılar, farklı bakış açıları açacaktır. Burada Albert Camus Yabancı var. Yine çok etkilendiğim bir kitap. Burada sevdiğim yazarlar var arkadaşlar. Hemen kenara geliyorum. Burada Paul Auster New York üçlemesi var. En sevdiğim Cam Kent arkadaşlar. Eğer sizi yazar kitabın sonunda şaşırsın istiyorsanız kesinlikle önerebileceğim bir yazar. En sevdiğim de Cam Kent arkadaşlar benim. Burada bir de Ses ve Öfke var. Ses ve Öfke de benim en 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 etkilendiğim kitaplardan birisi diyebilirim. Hatta şöyle bir anım var arkadaşlar. Benim bazı listelerim var. Oradan okuyorum kitapları. Bu kitap da birçok listede vardı. Hani merak ettim. Hadi çok da kalın değil, bir an önce okuyayım diye kitabı aldım, okumaya başladım. Fakat hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. 3-5 sayfa, 10 sayfa hiçbir şey anlamadım ama hiç, sıfır. Yani dedim ki ya bu kitapta bir tuhaflık var. Yani ya ben zihinsel özürlüyüm ya bunu yazanda bir özürlülük var. Çünkü hiçbir şekilde anlayamadım. Kitabı kenara koydum. Biraz araştırayım dedim. Neymiş bu kitap diye. Arkadaşlar şöyle bir şey okudum. Ve o an tüylerim diken diken oldu. Kitap bir aile çözümlemesi yazıyordu. Kitapta 4 kardeşe ait bölümler varmış. İlk bölümde evin zihinsel özürlü çocuğunun bölümüymüş. Bunu okuduğumda tüylerim diken diken olmuştu. Kitabı aldım hemen, yani inanın ağlayarak okudum. Çok etkilenmiştim. Kitap hiç kolay bir kitap değil. Yani ilk bölümden sonra belki kolay olacak. Hani o zihinsel özürlü çocuğun bölümü bitince diğer taraflar kolay olacak gibi düşünmüştüm. Fakat hiç öyle değil. Sanki bir bulmacayı çözmüş gibi hissetmiştim kitabı bitirdiğimde. Fakat ben de yeri çok ayrı bir kitap. Burada hemen yanında da Büyücü var arkadaşlar. Yine yazar sizi şaşırsın, hatta çıldırsın, böyle saçlarınızı yoldursun istiyorsanız bunu da öneririm. Ama ilham verici kitaplar arkadaşlar bunlar. Hani normal böyle kolay bir şeyler arıyorsanız sıkılabilirsiniz. Hemen yanında Yüzyıllık Yalnızlık var. Yine çok sevdiğim bir kitap arkadaşlar. Bunu da okurken biraz Kolombiya'nın tarihiyle ilgili bilgi edinebilirsiniz. Çünkü inanılmaz şeyler gizlemiştir yazar orada. Yine çok enlerim arasındadır. Burada Godot'u Beklerken var. Bu bir oyun arkadaşlar. Fakat Ben okuduğumda çok <laughs> bana ilham verici gelmişti. Hala böyle tebessümle hatırlıyorum, düşündüren, inanılmaz değişik hisler, değişik duygular hissettiren bir kitap. Ben ara ara açıp okuyorum. Hem gülümsüyorum hem düşünüyorum. Hemen yanında İhsan Oktay Anar var arkadaşlar. Puslu Kıtalar Atlası. Onda da Puslu Kıtalar Atlası. İhsan Oktay Anar'da da arkadaşlar kitaplar böyle hep bir düğümlerle başlayıp sonunda çözüme giden bir yol izliyor. İhsan Oktay Anar da yine çok sevdiğim bir yazar. Burada hemen Adalet Ağaoğlu var. Orada bir sözü var. Fakat benim en sevdiğim sözü Adalet Ağaoğlu'nun Bir Düğün Gecesi romanının ilk cümlesi. Hayatımda hiç unutmadım. Yani birçok roman okuyoruz. Belki ilk cümlesini hatırlamıyoruz ama asla unutamadığım bir cümleyle başlamış Adalet Ağaoğlu Bir Düğün Gecesi romanına. Şöyle başlıyor. Diyor ki kimse intihar etmeyecekse hadi içelim diye başlıyor. Asla yani unutulacak bir cümle değil. Çok sevmiştim okuduğumda da. Latife Tekin var burada. Sevgili Arsız Ölüm. Bu da çok severek okuduğum bir kitaptı arkadaşlar. Onu da buraya asmak istedim. Çünkü çok severek okumuştum.
Burası benim duvarım arkadaşlar. Burada en sevdiğim yazarlar ve ilham verici bulduğum ve bende derin iz bırakan kitaplar var. Şöyle göstereyim. Tabii böyle hani okurken eğleneyim diye düşünüyorsanız hani öyle kitaplar değil, biraz zorlayabilir. Fakat yazmakla ilgilenen arkadaşlara tavsiye ediyorum. İnanılmaz ufku açan ve değişik kapılar gösteren yazarlar ve kitapları. Burası da duvarımdı. Bu kadar.